Koş koş koş, sıcak suya koş.
Arçelik Termomatik 6500 peşin, 6500 taksitle. Ayda 6500 liraya kavuştuk sıcak suya.
Herkes banyoya.
Ayda 6500 liraya.
Kavuşun sıcak suya.
Arçelik Termomatik.
İngiliz dilinin büyük ansiklopedik sözlüğü Oxford, şimdi ilk defa Türkiye'de. Oxford, İngilizceden Türkçe'ye. Oxford, resimli ansiklopedik sözlük. İlk fasikül 18 Kasım Pazartesi bayinizde.
Yeni bir gün başlıyor ve şimdi sabahlar daha güzel yaşanıyor.
Hindistan cevizi sütlü Gibbs.
İşte yeni Gibbs, yepyeni bir siz, daha da bol köpüklü. Şimdi yeni Gibbs, yepyeni bir his, yumuşacık cildiniz. Her tıraşta yeni Gibbs. Şimdi yeni, yeni, yepyeni Gibbs.
Biz erkekler için Gibbs.
1, 2, 3. Doğru fırça, doğru fırçala. Vepa diş fırçası. Doğru fırça, doğru fırçala. Vepa diş fırçası. Vepa diş fırçası. Çeşit çeşit fırça.
Televizyon ve ses. Bugüne kadar seyrettiniz. Ya ses? Önemini hiç düşündünüz mü? İşte 3 sistemli Profilo Excellent. 4 hoparlör, üstün ses. High Fidelity, üstün ses. Stereo Effect, üstün ses. Profilo Excellent, üstün televizyon. 19.500 peşin, 19.500 taksitle. Hemen alın, hemen izleyin. Dinleyin.
Vestel için iki şarkımız var. Beğendiğiniz Vestel şarkısı olacak. Dinleyin. Dokun, tüm renkler ipe dönsün. Dokun, nameler, sesler dökülsün. Bu mu yoksa? Kimdedir güzeli sesin? Kim bana der güzel sensin? Mavi kimde, kırmızı kimde, yeşil kimde? Beğendiğinizi bildirin, Vestel şarkımız o olsun.
Tele işlem, Yapı Kredi. Elektronik bankacılık.
Antalya'ya çek ödeyeceğim. Senedini ödedin mi?
Saat 4 alabilir misin?
Sen doğru Yapı Kredi'ye yatır. Antalya'yı bağlayayım.
Efendim?
Tahsin. Tamam, Yapı Kredi'de çekin karşılığı hesabımda.
Edirne, saat 16.12. Senet ödendi. 3 saniye sonra senet bedeli İstanbul'da hesapta. Antalya, saat 16.17. Çek 3 saniyede tahsil edildi.
Tele işlem, Yapı Kredi'de.
Artık benim de bir işim var.
Tan Kral Gazetedir.
İlk işimi Tan sayesinde buldum.
Yarın siz de bir Tan alın, eleman ilanlarına bakın. Tan.
Yün kıymetlidir. Yün sevgidir, kalitedir. Atlas halı. Türk halıcılığında apayrı bir yeri olan kıymetli yün halı. Atlas halı. Canlı renkleri, şahane desenleri, kılı kırk yaran kalitesiyle ünlü halı. Atlas, kıymetli yün halı.
Bir kadının güzelliğine güzellik katan Lady Rose. Lady Rose. Rujunuz. Lady Rose.
Yaylayla börek nefis, pilav leziz. Ya bu tavuğa ne demeli?
Hemen yemeli. Tabiatın sağlıklı lezzetiyle dolu saf bitkisel yağlar ve sütün ideal karışımı yaylada.
Yaylalı bir dilim ekmek, yaylada iki yumurta, ağızlara layık bir tulumba.
Bir tabak sağlıklı lezzet de oğluma.
Yayla, tabiattan sofranıza gelen lezzet. Alın, tadın.
Turbo motorlu araç sahipleri. İşte aracınızın motor yağı. Petrol Ofisi Turbo Dizel S. Turbo motorlar için ülkemizde ilk defa. Petrol Ofisi Turbo Dizel S. Dört mevsimde ağır yükün zor şartların turbo motor yağı. Petrol Ofisi Turbo Dizel S. Turbo motorlar için üstün yağlama kabiliyetiyle Petrol Ofisi Turbo Dizel S. Turbonun hakkı.
Voleybolcu Aylin Üstündağ.
Voleybol sürekli hareket isteyen bir spor. Antrenmanlar, karşılaşmalar ve yaşanan heyecan. Bu hızlı tempo güvenilir bir deodorant gerektiriyor. Ben bu yüzden Revard'ı seçtim. Revard'a güveniyor, Revard'la kendimi rahat hissediyorum. En zorlu anlarda bile.
Kalıcı etkisiyle Revard. Gün boyu güvenceniz.
Yürü koş atla hopla zıpla Roket giy, SM Roket rahat. Yağmur çamur buz kar toz Roket giy, SM Roket kaymaz. Üstü deri içi miflon altı kauçuk Roket giy, SM Roket sağlam. Hafif rahat yumuşak her zaman tutar sıcak. Küçük büyük yaşlı genç Roket giy, SM Roket şık.
Sağlam basın, iz bırakın. SM Rockets, Bot.
Biz piyaleciyiz, onlar piyaleciler. Siz piyaleci misiniz? Biz piyaleciyiz, onlar piyaleciler. Siz piyaleci misiniz? Piyale.
Piyale puding.
İşte yün, yepyeni yün, ören bayan, ören bayan. Yeni, yeni, yepyeni yün, ören bayan, ören bayan. Sıcak, sıcak, sımsıcak yün, yepyeni yumuşacık. Sevgiyle ör, sevgiyle giy, ören bayan, ören bayan.
Kadın güzeli seçer, ören bayan el örgü yünleri. Olinka Grandiosa. Parfüm, parfümünüz. Olinka Grandiosa. Kokunun seslenişi. Olinka Grandiosa. Çarpıcı, kalıcı. Olinka Grandiosa, parfümünüz.
Kartal makarna. Kartal makarna.
Harika! Denedim, çok memnunum.
Kartal makarna.
Ve Simtel Süper'in altın özellikleri. Simtel Süper, süper emer. Simtel Süper, süper üfler. Döverek halı temizler. Köpük köpük halı yıkar. Çelik gövdelidir. Simtel Süper, en büyük elektrikli süpürge üreticisinden.
Deo parfümlü aloyu hala denememiş olan hanımlar, yarın bakkalınızdan Deo parfümlü alo isteyin. Lekeli, kirli, kötü kokular sinmiş bütün çamaşırlarınızı bir de Deo parfümlü alo ile yıkayın. Nasıl?
İspatı önümde. Harika!
Siz de çamaşırlarınızı Deo parfümlü alonun üstün temizleme gücünden ve mis gibi Deo parfüm kokusundan mahrum bırakmayın.
Süper gazete! Aa! Hasan Efendi!
Süper gazete.
Sanatçılar, olaylar.
Geniş bilgi Süper Gazete'de.
Haberi bizden alın. Süper Gazete. Perşembeden Perşembeye.
Ağır yük taşıyor yıllardır bizim Yılmaz. Yüksünmeden, yılmadan. Yılların tecrübelisi Yılmaz şoför şöyle diyor.
Yüküm yük, rampalar rampa. Yıllardır Süper V koyarım motora. Uzun ömürlü, basıncı düşmez, eksilmez.
Yolun açık, kazancın bol olsun Yılmaz şoför. BP Süper V, profesyonellerin yağı.
Kendini insan sağlığına adamış mükemmel bir insandır eşim. Hastalar onunla şifa bulur ve ona çok güvenirler. Temizlik konusunda ise çok titizdir, temizlik sağlıktır der daima ve bu konuda bana çok güvenir, ben de Alo'ya. Çünkü Alo'da deoparfüm var. Onun kirli getirdiği önlükleri temizlemekle kalmıyor, ayrıca gün boyu sinen ilaç kokularını da tamamen gideriyor. Güvenerek kullanıyorum.
Yayla.
Evet, yayla. Ama bu daha da farklı bir yayla. Yayla şimdi yeni tadıyla çok daha lezzetli. Yaylanın yeni lezzetini yemeklerinizde tadın, farkı görün.
Nefis olmuş.
Şimdi yayla yeni tadıyla çok farklı, çok leziz.
Yeni tadıyla yaylayı alın, siz de farkı tadın.
Karıcığım, bornozum çok sertleşmiş.
Nasıl yumuşatabilirim? Vernelleyin, yumuşacık olsun, Vernelleyin, mis gibi koksun.
Sevdiklerinize Vernel yumuşaklığını yaşatın.
Vernelleyin, yumuşacık olsun, Vernelleyin, mis gibi koksun.
Artık benim de var.
Sizin de olmalı. Seçin. Bisanlardan bir bisan seçin. Sevdiklerinize, kendinize. Basın pedala, genç yaşayın.
Bu benim bisanım. Ama dede!
Bas pedalı, genç yaşa. Bisan!
Kaloriferde kurutma, iz olur. Balkonda kurutma, toz olur. Nerede kuruyacak bu çamaşırlar?
Arçelik çamaşır kurutma makinesi 20.000 lira taksitle. Doldurun çamaşırı, çevirin düğmeyi kurusun. Çarçabuk tertemiz.
Arçelik'ten, Arçelik'ten!
20.000 lira taksitle.
İmar Bankası dolarınıza yıllık %12,5 faiz veriyor.
Aymar alıyorlar. Lezzetli olduğu için Aymar alıyorlar.
Siz de lezzetli yemekler yapmak istediğinizde Aymar alın. Küçük bir mutluluk yaratın. Aymar, küçük bir lezzet farkı, küçük bir mutluluktur.
Tıraş bıçağınızın Amerika'da da kullanıldığını biliyor musunuz? Ya İngiltere'de, Belçika'da, Kanada'da, ya Hollanda'da, Sovyetler Birliği'nde?
Ben yıllardır bu tıraş bıçağını kullanıyorum.
Permasharp, yurt içinde, yurt dışında.
İyi günde zor günde bir banka var ülkende. Yardıma koşar her yerde güçlü Ziraat Bankası. Göl oluyor damlalar, yarınları kuruyor. Fabrikalar, tarlalar ziraatle büyüyor. Sanayide, tarımda, ülkenin her yanında. Bizlere destek anında büyük Ziraat Bankası. Her hizmeti bir destandır işte Ziraat Bankası.
Türkiye'de büyük, dünyada büyük banka. Türkiye Cumhuriyeti Ziraat Bankası.
Mavi Nokta, televizyon.
Blaupunkt. Üretimde Alman teknolojisi.
Bakımlı cildin kremi Havilland. Cildinizi korur, besler, güzelleştirir. Havilland, Havilland.
Merhaba kahvaltı, merhaba Neba.
Nebiş! Nebahat, hadi çabuk, yemeğe misafirlerimiz var. Tabii Suna abla.
Merhaba yemekler. Börekler merhaba. Merhaba Neba.
Biraz alsam ne olur? Merhaba Nebahat!
Neba, kahvaltıda, mutfakta.
Oo, neler yaptın bakalım? Pilav nefis. Ne kadar farklı bir tat. Fark kullandığım margarinde. Yayla, yeni sofra margarini.
Tabiatın sağlıklı lezzetiyle dolu saf bitkisel yağlar ve sütün